Tekrar merhaba değerli izleyenler, İlke T V'desiniz. Ben Denizcan Abay. Saatler on üçü gösteriyor. Artık günün ikinci yarısına geçtik. Peki bu saate kadar neler oldu, gelişmeler neler? Hemen aktarıyoruz sizlere. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü hakemlerin bahis sitelerine üyeliği soruşturmasında yeni gelişmeler yaşandı. Aralarında on yedi hakem ve bir Süper Lig Kulübü Başkanı'nın da bulunduğu on sekiz kişi sabah saatlerinde gözaltına alındı. on iki ilde eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda Eyüp Spor Başkanı Murat Özkaya ile Kasımpaşa Spor Kulübü'nün eski dernek başkanı Mehmet Fatih Saraç'ın da gözaltına alındığı öğrenildi. Saraç, emniyetteki işlemlerinin ardından savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. Gözaltına alınan diğer kişilerin işlemleri İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sürüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmanın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabı bulunduğu, yüz elli ikisinin aktif bahis oynadığı yönündeki açıklamasının ihbar olarak kabul edilmesiyle başlatıldığını açıkladı. Ayrıca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile Türkiye Futbol Federasyonu'nun yürüttüğü adli ve idari soruşturmaların birbirinden bağımsız olarak sürdüğü bildirildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tutuklu H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkındaki kararının kesinleşmesinin ardından İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu da Demirtaş ve Yüksekdağ derhal tahliye edilmelidir çağrısı yaptı.
Bu iz buradan söylüyorum.
Cezaevindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ve seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı sonrası eski Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın tahliye edilmesi çağrısı yaptı.
Bütün bu süreçleri
Ekrem İmamoğlu, bu hukuksuz tutuklamalar adaletin tecellisi ve hukuk devletinin gereği adına artık sona ermelidir dedi. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İmamoğlu, istikametimiz demokrasi, kılavuzumuz ise adalet olmalıdır dedi. Bu çerçevede dokuz sene önce iktidarın yargıya verdiği talimatla millet iradesini, adaleti ve demokrasiyi hiçe sayarak tutuklanan Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'ın tahliyeleri bir an evvel gerçekleşmelidir. A İ H M kararına göre yetki saptırması ve politik müdahale ile yapılan bu hukuksuz tutuklamalar, adaletin tecellisi ve hukuk devletinin gereği adına artık sona ermelidir ifadelerini kullandı. Milli birlik ve beraberliğimiz ülkemizin bölünmez bütünlüğü ve gerçek bir demokrasi ancak milletin taleplerinde ve demokratik siyasetin yol göstericiliğinde sağlanacaktır diyen İmamoğlu, milletimiz silahların susmasını ve demokrasinin kazanmasını istemektedir diye yazdı.
seçmenin iradesini yok sayan.
Van'da Rojin Kabaiş'in ölümünün aydınlatılması ve güvenli kampüs talebiyle eylemlerini sürdüren üniversite öğrencileri polisin engellemesiyle karşılaştı. Öğrencileri ablukaya alan polisler gazetecilerin görüntü almasına da izin vermedi.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencileri sıra arkadaşları Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümüyle ilgili adalet ve güvenli kampüs talebiyle başlattıkları eylemlerini sürdürüyor. Rektörlük binası önünde toplanan öğrenciler kampüse giren polisin engellemesiyle karşılaştı. Taleplerini duyurmak isteyen öğrenciler çembere alındı. Öğrenciler maruz kaldıkları engellemeye tepki olarak oturma eylemi yaptı. Eylemi takip etmeye çalışan gazetecilerin çekim yapmaları da yine polis kalkanlarıyla engellendi. Oturma eylemlerini bir süre sonra sonlandıran öğrenciler, Rojin Kabaiş'in ölümü aydınlatılana dek adalet nöbetine devam edeceklerini ifade etti.
Türkiye'deki ekonomik koşullar artık dünya basınının da gündeminde. Almanya basını Türkiye'deki hayat pahalılığını manşetine taşıdı. Kamu yayıncısı A R D'nin bir programda yayınlanan haberde Türkiye'de halkın yoksullaştığı ve artık etin ayda bir kez sofraya girdiği vurgulandı. Haberde hem geçim sıkıntısı çeken yurttaşların hikayelerine hem de uzman görüşlerine yer verildi. İşte bu haber.
Türkiye'nin dünyanın en yüksek enflasyon oranlarından birine sahip olması Almanya medyasında geniş yer buldu. Kamu yayıncısı A R D'nin Tagesschau programında yayımlanan haberde ekonomik krize rağmen Türkiye'de geniş çaplı protestoların görülmemesinin altında yatan nedenler incelendi. Halkın artan fiyatlar karşısında büyük bir geçim sıkıntısı yaşadığı anlatılan haberde İstanbul'da fırıncılık yapan Metin'in hikayesine yer verildi. Metin dört kişilik ailesini elli bin lira gelirle geçindirmeye çalışıyor. beş yıl önce her hafta et alabiliyorduk. Şimdi sadece ayda bir kez soframıza giriyor diyor. Et artık lüks oldu diye de ekliyor. Metin sabah beşte işe başladığını, akşam yediye kadar çalıştığını söylüyor. Yemek, uyku, iş, başka bir şey kalmadı. Bu insanca bir hayat değil diyor. Ekonomist Onur Çanakçı'ya göre Türkiye'de asgari ücret artık ortalama gelir haline geldi. Orta sınıfsa neredeyse yok oldu. Çanakçı, kitlesel protestoların sınırlı kalmasını insanlar korkudan sokaklara çıkamıyor diye açıklıyor. Ekonomist Alp Erinç Yeldan da ekonomik krizin sadece para politikasıyla açıklanamayacağını söylüyor. Yeldan'a göre demokrasi ve hukuk sorunları yatırımcı güvenini bitirdi. Bu nedenle Türkiye'nin toparlanması için hukukun üstünlüğüne geri dönmek şart diyor.
Ve petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar tabii akaryakıt fiyatlarını yeniden yükseltti. yirmi beş Ekim'deki üç liralık artışın ardından motorine gece yarısı iki lira yedi kuruş zam yapıldı. Yeni fiyatlarla İstanbul'da motorin elli yedi virgül beş lirayı, Ankara ve İzmir'de ise elli sekiz virgül dokuz lirayı geçti.
Akaryakıt fiyatlarına bir kez daha zam geldi. yirmi beş Ekim'deki üç liralık artışın ardından petrol piyasasındaki dalgalanmalar motorin fiyatlarını yeniden yukarı çekti. Gece yarısı yapılan iki lira yedi kuruşluk yeni zam sonrası motorinin litresi bazı illerde altmış liraya ulaştı. İstanbul'da akaryakıt fiyatları son zamla birlikte dikkat çekici bir seviyeye ulaştı. İstanbul genelinde motorin litre fiyatı elli yedi liranın üzerine çıkarken benzin fiyatı elli dört liraya dayandı. Ankara'da motorinin litresi elli dokuz liraya dayandı. İzmir'de fiyatlar Ankara'yı geçti. Bu rakamlarla birlikte Ege bölgesinde motorin fiyatı elli dokuz lirayı aşmaya çok yaklaştı.
Sevgili izleyenler, bir canlı yayın getirelim ekranlara. C H P Genel Başkanı Özgür Özel gazetecilerin sorularını yanıtlıyor, dinliyoruz.
Kimlere dediğimi bütün herkes biliyor. Ama burada Sayın Akın Gürlek'in şöyle bir şeyi var. Kendisiyle ilgili bu iddialardan dolayı mesele tartışılmasın diye konuyu buraya çekmek için bana dedi savcılar. Ben ortaya söyledim. Sen üstüne alınıyorsan o senin işin. Bu konuda şimdi tazminat davası açmış. Göreceğiz tabii davanın içeriğinde ne diyor. Ben Akın Gürlek'e ne dediysem açıkça söyledim bugün. Bundan önce de tazminat davaları da açtı. Kimini kazandı, kimini kaybetti. Ama ben ne dediysem Akın Gürlek'te söylüyorum. O gün de otobüsün üstünde dünya kadar eleştirimi yaptım. Öbür meseleyi söylediğim kişi, kişiler Erdoğan'a dedim ki saldıranlara, itine köpeğine sahip çık. O başka bir şey. Ama kendi üstüne alıyor ki, bir de savcıları da alıyor ki meseleyi buraya taşımaya çalışıyor. Şimdi meselenin taşınması gereken nokta çok açık, çok net. Ha, Erdoğan'la ilgili şimdi Cuma mübarek gün o ağzını bozduğunda neler söyledi saysam akşam haberde kullanamazsınız. Kullanamazsınız. Canlı veren arkadaş varsa yayından çıkmak zorunda kalır. O kadar edepsizlik benim ağzıma da yakışmaz. Sayın Erdoğan neler söyledi bize? Partimizin kadınlarına, insanlara neler söyledi? Ama biz geçen sene Türkiye'nin birinci partisi olduğumuzda ki Erdoğan'ın konuşmasında esas itiraz ettiğim nokta ne diyor?
Ülkemizin ikinci büyük partisinin diyor. Bunu üye sayısı için hakkında bir tek söyleyebilir. Oy oranıyla söyleyecekse bugün anketlerde birinci partiyim. Son seçim söylüyorsa birinci partiyim. İlk kurulan parti diyorsa birinci parti. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Bir kere bunu içselleştirecek. Ondan sonra çıkacak bana <coughs> onu söyle bunu söyleme falan. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Onun dışında esas mesele şu. Buradan bu güzel günün yüzü suyu hürmetine büyük bir saygıyla Sayın Erdoğan'a şunu söylüyorum. Yönettiğiniz ülkede bir anayasa var. Anayasada Anayasa Mahkemesi kararlarıyla ilgili bağlayıcı hükümler var. yüz otuz sekiz, yüz kırk üç. Bu, bu iki, yüz elli üç, yüz otuz sekiz, yüz elli üç. Bu iki maddeye rağmen Anayasa Mahkemesi'nin esastan aldığı bir karara İstanbul Çağlayan Adliyesi'ndeki bir birinci kademe mahkemesi ki ilk kararı da alan o, anayasayı yok sayarak direniyor. Bunlarla ilgili sizin Adalet Bakanınızın, sizin atadığınız Adalet Bakanı Başkanı olduğu H S K hiçbir adım atmıyor. Türkiye'de hukuk düzenini ortadan kaldırdılar. Bu sadece bu tip davalarda görülmüyor ki. Anayasa Mahkemesi ne davalarda haksızlığa uğradığını iddia eden, adil yargılanmadığını iddia eden ne kadar önemli davalara bakıyor. Bundan sonra birinci kademenin üzerinde böyle bir denetim kalmadı. Uymuyorum diyor. Bir buraya baksınlar. İkincisi, Akın Gürlek sizin yönettiğiniz ülkenin anayasasında nal gibi yüz kırkıncı madde diyor ki hakimler ve savcılar görevleri dışında resmi ya da özel hiçbir görev üstlenemezler, gelir sağlayıcı faaliyette bulunamazlar. Net. Akın Gürlek bir kere on ay boyunca İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı iken Eti Maden şirketinden Euro bazında ek gelir sağlamış. Görev üstlenmiş. Bu firma varlık fonunda olduğu için, Erdoğan'ın yönettiği varlık fonunda olduğu için, varlık fonundaki bir firmadan da gelir sağlamış kendisine. Kendini kurtarmak için suçüstü yakalandı. Biz bugünkü günceli bir takip ediyorduk. O kendisi dedi ki ben bunu bakan yardımcılığımken başladım dedi. Dönüp bakıldığında bakan yardımcısıyken de başlayıp sonra bıraktığını, savcı olduktan sonra bir ay sonra başlayıp ben iki Temmuz günü Hollanda'ya, Lüksemburg'a bakmak lazım dediğimden dört gün sonra ayrıldığını görüyorum. Burası zaten suç. Kendi itiraf ettiği kısımla ilgili anayasa yüz kırk son. Hakimlerin, savcıların aldığı idari görevler Adalet Bakanlığı'ndadır ve savcılık, hakimlik ünvanlarını taşırlar. Bu sırada aynı kurallara onlar da tabi. Akın Gürlek İstanbul'dan bakan yardımcıya giderken meslekten ayrılmadı. Ayrılsaydı şimdi kabulünün yapılması lazımdı yeniden. Bu iki işlemde yok. Meslekten ayrılma, mesleğe geri dönüş. Yani hakim savcı sıfatıyla gitti. Zaten H S K'da Adalet Bakanı'nı temsilen görev yaptı. Hakim ve savcı sıfatıyla H S K'da başkan vekili olarak. Anayasa diyor ki o dönemde de yapamaz. Yani Akın Gürlek'e ben bir söyledim, ikinciyi de o itiraf etti. Şimdi Hakimler Savcılar Grubu'nun normal şartlarda toplanıp Akın Gürlek hakkında bir soruşturma açıp bir muhakkik tayin etmesi lazım. Bunu yapacak cesaretiniz var mı? Bunu yapabiliyorsa Adalet Bakanı, kendisine özel bir basın toplantısıyla teşekkür edeceğim. Adalet Bakanı bunu yapmıyorsa H S K Başkanı olarak bu kadar açık bir ihlalde H S K ne iş yapacak? Bu H S K'yı niye seçiyorsunuz? H S K'nın Akın Gürlek'in kendi ağzıyla söylediği, hakimken, savcıyken, hem Adalet Bakan Yardımcısıyken hem İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyken iki ayrı sefer görevlendirip oradan birinde on ay, birinde bir buçuk yıl maaş aldığı çıkmış ortaya. Daha ne konuşuyorsun? Maaş almasa bile görev üstlenemez zaten. Ki maaş almış. Dün çıkarmış bir avukatını bizim partimizden bizim kitlemize hitap edebilecek bir arkadaşın yanına, ki o kanal hükümeti rahatsız edecek K J yazmayın diye kanalın patronun karısının WhatsApp grubuna yazı yazdığı kanal. Gazeteciliğin en ayaklar altına alındığı kanal. Gazetecilere hakaret edilen kanal. AK Parti'yi ürkütecek K J istemiyorum arkadaşlar diyor. Bu nasıl altyazı diyor. Kaç kere uyaracağım diyor. O kanalda maaştan çıkmış bir arkadaş karşısına Akın Gürlek'in avukatını getirmiş. İlişkilere bak. Diyor ki yok efendim önceden oldu. O da suç. Sonradan olmadı. Yok başvurduk da bilmem neyde falan filan. Hikayeyi bırakın. Bunların hepsini muhakkike anlatacaksınız. Ben muhakkik raporunda göreceğim. H S K kararında göreceğim. H S K'da bir muhakkik bir yolunu bulacak ve diyecek ki böyle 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 anayasa böyle yazıyorken, kanun böyleyken, bu belgeler doğruyken, ki doğru olduğunu da inkar etmiyorlar. Akın Gürlek H S K'ya göre suç işlemedi diyecek, ben o zaman inanacağım. Bir atayım bir muhakkiki görelim, bir sorgulansın. Bu adam herkese soruşturma açıyor da soruşturmadan muaf birisi olabilir mi ülkede? Bu ayrıcalıklı adam mı? Bu şey mi bu? Vardı öyle ayrıcalıklı adamlar.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel e, gündeme getirdiği iddialara ilişkin açıklamalarını sürdürüyor sevgili izleyenler. E, şimdi önümüzdeki saatlerde bu açıklamanın detayları tabii haberlerimizde yer alacak. Biz e, buradan geçelim dünyadaki gelişmeleri. Önce Orta Doğu'dan başlayalım, Gazze'den. İsrail'in ateşkese rağmen e, saldırılarını sürdürdüğü Gazze şeridinde on altı bin beş yüz Filistinli acil tıbbi bakıma muhtaç. Açıklamayı yapan Dünya Sağlık Örgütü dünyaya Filistinli hastaları kabul etmeleri çağrısında bulundu.
İsrail'in ateşkese rağmen saldırı düzenlemeyi sürdürdüğü Gazze şeridinde on altı bin beş yüz Filistinli acil tıbbi tedaviye muhtaç. Açıklama Dünya Sağlık Örgütü'nden geldi. Örgüt Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, dünyaya Filistinli hastaları kabul etmeleri çağrısında bulundu. Ghebreyesus hastaların tahliye edilebilmeleri için ayrıca İsrail'in Doğu Kudüs'teki yolları açması gerektiğini de sözlerine ekledi. Dünya Sağlık Örgütü son olarak acil tıbbi bakıma muhtaç on dokuz Filistinli ile beraber doksan üç refakatçılarını İtalya'ya tedavi için transfer etmişti. A B D'nin arabuluculuğunda imzalanan ateşkes, İsrail'in gündelik katliamlarına son verse de Gazze şeridine gerekli olan insani yardımı sağlamayı başaramadı. Yardım kuruluşları, Gazze şeridinin yüzde ellisini kontrol eden İsrail ordusunun bölgeyi abluka altında tutmayı sürdürdüğünü vurguluyor. İsrail ordusunun iki yıl süren yoğun saldırılar ve soykırım kampanyası bir buçuk milyon Filistinliyi evinden ederken infilak etmemiş patlayıcılar siviller için büyük tehdit oluşturmayı sürdürüyor. Resmi rakamlara göre saldırılarda yetmiş bir bini aşkın Filistinli öldürülürken dev yıkıntılar arasında binlerce cesedin olduğu tahmin ediliyor. Öte yandan A B D Başkanı Donald Trump, Gazze'deki uluslararası istikrar gücünün çok yakında sahada faaliyet göstermeye başlayacağını söyledi. İsrail'in gündelik saldırılarına rağmen Gazze'de ateşkesin devam ettiğini savunan Trump, bölge ülkeleri ve müttefikleriyle yakından çalıştıklarını belirtti. Trump, Gazze'de ateşkes ve daha sonra yeniden inşa sürecini denetlemek amacıyla kurulan uluslararası gücün ne zaman sahada faaliyet göstermeye başlayacağı yönündeki bir soruya çok yakında, çok yakında başlayacak, Gazze'de süreç çok iyi gidiyor diye yanıt verdi.
A B D Başkanı Donald Trump, Kazakistan'ın İbrahim Anlaşmalarına resmen kabul, katılmayı kabul ettiğini duyurdu. İsrail'le hali hazırda tam diplomatik ve ekonomik ilişkileri olan Kazakistan'ın bu adımı sembolik önemde.
To continue our conversation.
A B D Başkanı Donald Trump, Kazakistan'ın İbrahim Anlaşmalarına resmen katılmayı kabul ettiğini ve imza töreninin kısa sürede yapılacağını açıkladı.
First of all, I would like to express my sincere,
Kazakistan'ın bu adımı A B D ile arasında nadir toprak elementleri anlaşması imzalanmasının ardından geldi.
my political will
Trump'ın Beyaz Saray'da düzenlediği akşam yemeğine Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman, Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev katıldı.
future as
Devlet başkanları nezdinde iki bin yirmi üçten sonraki ikinci A B D Orta Asya zirvesi olan toplantının açılışında konuşan Trump, İbrahim Anlaşmalarının Orta Doğu ve diğer bölgeler için önemli olduğunu söyledi. Kazakistan'ın resmi olarak anlaşmaya katılmayı kabul ettiğini bildirmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu resmi bir haber. Yaklaşık on beş dakika önce güçlü bir lideri olan muazzam bir ülke resmi olarak İbrahim Anlaşmalarına katıldı. Bu büyük bir onur. Sizinle birlikte olmak gerçekten büyük bir onur.
Important items when you think of it, right? It's uh,
Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile de bir telefon görüşmesi yaptığını ve Kazakistan'ın İbrahim Anlaşmalarına katılmasına ilişkin resmi imza töreninin kısa süre içinde gerçekleştirileceğini belirtti. Kazakistan'ın hali hazırda İsrail'le tam diplomatik ilişkileri ve ekonomik bağları bulunuyor. Atılan adım bu nedenle büyük ölçüde sembolik bir anlam taşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn, Trump'ın aracılığıyla yapılan İbrahim Anlaşmaları kapsamında iki bin yirmi yılında İsrail ile diplomatik ilişkiler kurdu. Fas da aynı yılın ilerleyen dönemlerinde İsrail'le ilişkilerini resmileştirdi. İsrail'le yakın ilişkileri bulunan Azerbaycan ve Özbekistan gibi Orta Asya ülkeleri de Trump'ın ilk döneminin en önemli dış politika başarılarından biri olarak görülen İbrahim Anlaşmalarına potansiyel katılımcılar arasında değerlendiriliyor. Trump geçen ay Gazze'de yürürlüğe giren ateşkesten bu yana en önemli bölgesel güç olan Suudi Arabistan'ın anlaşmalara katılma olasılığı konusunda iyimser. Ancak Riyad en azından Filistin devletine giden bir yol haritası ortaya konmadan ilerleme niyeti göstermedi.
they've been flying a long way. It's a long flight, but we're gonna have a.
Rus ve Kuzey Koreli askeri heyetler Kuzey Kore başkenti Pyongyang'da bir araya geldi. Görüşmeye dair herhangi bir açıklama yapılmazken daha önce Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nda destek amacıyla asker gönderdiği hatırlanıyor.
Rusya ve Kuzey Kore'den askeri heyetler ikili temaslarda bulunmak amacıyla Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da bir araya geldi. Kuzey Kore Merkezi Haber Ajansı'nın haberine göre Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Viktor Goremikin başkanlığındaki Rus heyet Pyongyang'ı ziyaret etti. Rusya'nın Pyongyang Büyükelçisi Alexander Matsegora, Kuzey Kore Ordusu Genel Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Pak Yong-il, askeri ataşe ve yetkililerce karşılanan heyet Pyongyang'da bulunan Kurtuluş Anıtı'na çelenk bıraktı. Görüşmenin içeriğine yönelik bilgi paylaşılmadı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Haziran iki bin yirmi dörtte Kuzey Kore'ye resmi ziyarette bulunmuş, taraflar arasında kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imzalanmış, Aralık iki bin yirmi dörtte de yürürlüğe girmişti. Putin ile Kuzey Kore lideri Kim Jong-un Eylül'de Çin'de bir araya gelmişti. Güney Kore Ulusal İstihbarat Servisi, Kuzey Kore'nin Ukrayna'da savaşmak üzere Rusya'ya on beş binden fazla asker gönderdiğini, bunlardan altı yüzünün öldüğünü ve dört bin askerin yaralandığını açıklamıştı.
Sokakta halkla selamlaşırken bir erkeğin elle tacizine uğrayan Meksika Cumhurbaşkanı Claudia Sheinbaum faile karşı şikayette bulundu. Ben şikayet etmezsem öteki Meksikalı kadınların hali ne olur dedi Sheinbaum. Tacize karşı cezaların ağırlaştırılmasını da istedi.
Meksika Devlet Başkanı Claudia Sheinbaum, sokakta tacize uğraması sonrasında cinsel tacizin ülke çapında bir federal suç sayılması çağrısında bulundu. Sheinbaum, Salı günü Başkanlık Sarayı yakınlarında halka açık bir etkinliğe katılmak için yürürken karşılaştığı destekçileriyle selamlaştığı sırada saldırıya uğramıştı. Tacizci daha sonra tutuklanırken olay dikkatleri bir kez daha Meksika'nın kadınların güvenliği konusundaki sorunlu siciline çevirdi. Hak kuruluşları cinsel tacizin yaygınlığını ve kadın cinayetleri krizini gündeme taşıdılar. Sheinbaum tacizci hakkında suç duyurusunda bulunduğunu ve ülke çapındaki cinsel taciz yasalarını gözden geçireceğini söyledi. Cumhurbaşkanı düzenlediği basın toplantısında şikayette bulunmazsam diğer Meksikalı kadınların hali ne olur? Başkana bu oluyorsa ülkemizdeki tüm kadınlara neler oluyordur dedi. Birleşmiş Milletler verilerine göre on beş yaş ve üzerindeki Meksikalı kadınların yaklaşık yüzde yetmişi hayatlarında en az bir kez cinsel tacize maruz kalıyor. Birleşmiş Milletler Meksika'da her gün ortalama on kadının öldürüldüğünü söylüyor. Meksikalı feminist gruplar bu tür olayların birçok Meksikalı kadın için günlük bir gerçeklik olduğunu vurguluyor. Meksika'nın otuz iki eyaleti ve kendisi de bir federal birim olan başkent Ciudad del Mexico'nun kendi ceza yasaları var. Ciudad del Mexico'da cinsel taciz suçu bir ila üç yıl arasında hapisle cezalandırılıyor. Ancak cinsel taciz tüm eyaletlerde suç olarak kabul edilmiyor. Sheinbaum gençliğinde benzer saldırılara maruz kaldığını da ekleyerek bunun bir suç olarak kabul edilmesi için bir kampanya başlatacağını söyledi.
Doğu Asya'yı vuran Kalmaegi tayfunu Filipinlerin ardından Vietnam'ı vurdu. Filipinler'de ölü sayısı yüz seksen sekizi aşarken yüz otuz beş kişi kayıp. Vietnam'da şu ana kadar beş kişi hayatını kaybederken yedi kişi de yaralandı.
Filipinlere Pasifik Okyanusu'ndan gelen Kalmaegi tayfununun neden olduğu şiddetli rüzgar ve sel nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz seksen sekize çıktı. Filipinler Ulusal Afet Riskini Azaltma ve Yönetim Konseyi, kayıp kişilerin sayısının yüz otuz beşe çıktığını ifade ederken arama kurtarma faaliyetlerinin sürdüğünü belirtti. Tayfundan iki milyon iki yüz elli sekiz bini aşkın kişi etkilenirken yaklaşık on bin ev zarar gördü. Batı yönüne doğru ilerlemeyi sürdüren tayfun Filipinlerin ardından Vietnam'ı vurdu. Ülkenin orta bölgelerinde etkili olan tayfunda beş kişi hayatını kaybederken yedi kişi yaralandı. Fırtınaya yakalanan bir motosiklet sürücüsünün kendini güvenli bir yere kurtarma çabası tayfunun şiddetini gözler önüne serdi. Motosikleti savrulan sürücü bölgeden zorlukla uzaklaşabildi. Ülkede tayfun sebebiyle bir milyon iki yüz bin hane elektriksiz kalırken elli yedi ev de yıkıldı.
Ve hep yaptığımız gibi sporla bitirelim. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe deplasmanda Viktoria Plzen'e golsüz berabere kaldı. Konferans Ligi'nde ise Samsunspor Hamrun Spartanis'i üç sıfır yenerek grupta üçte üç yaptı.
UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında Fenerbahçe deplasmanda Çekya temsilcisi Viktoria Pilsen ile sıfır sıfır berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından iki takımın teknik direktörleri açıklama yaptı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco hedeflerinin ilk sekize girmek olduğunu söyledi.
Bir puan aldık. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu durum hiç yoktan iyidir. Eğer kazanamıyorsanız kaybetmemeniz gerekiyor. En azından bugün evimize elimiz boş dönmüyoruz. İlk sekizde bitirme tabii ki bizim hedefimiz. Ama bu zor mu bilmiyorum. Çünkü ben hesaplama yapmıyorum. Ben maç maç bakıyorum. Bir sonraki bu turnuvadaki maçımız Ferencvaros'la evimizde oynayacağımız maç. Eğer o maçı kazanırsak şansımız yüksek olacaktır.
Tedesco forvet oyuncularının performansını da değerlendirdi.
Forvet oyuncularımız da ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Mesela Antep maçına baktığımızda Talisca iki gol atmıştı, Yusef iki gol atmıştı. Ama bazen de istediğiniz olmaz. Bazen gol atamaz forvet oyuncuları ama önemli olan yolumuza devam etmek.
Viktoria Pilsen Teknik Direktörü Martin Hiski takımının iyi bir performans sergilediğini söyledi.
Yüzde yüz çok iyi bir maç çıkarttı takımım. Azami güç kullandılar. Ofansif olarak gerçekten üstün oynadılar. Ve yüksek pres sayesinde birçok gol şansları oluşturduk ama maalesef son raddede bunları gole çeviremedik.
Hiski takımının cesur bir oyun ortaya koyduğunu da belirtti.
Cesur bir performans sergilediler ve taraftarlarımız gerek Sahada gerek evlerinde televizyon başında iyi bir futbol izlediklerine inanıyorum ve takımımla gurur duyuyorum.
UEFA Konferans Ligi'nin üçüncü haftasında Samsunspor sahasında Malta temsilcisi Hamrun Spartans'ı üç sıfır mağlup etti. Bu sonuçla Kırmızı Beyazlılar grupta üçte üç yaptı. Maç sonrası Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis oyuncularını tebrik etti.
Almış olduğumuz sonuçtan ötürü hem çok mutluyum dediğim gibi hem de çok gururluyum. Evet, ben takımın lideriyim, takımın hocasıyım ancak burada bu, bu başarının baş kahramanları oyuncular, sonuçta sahada oynayanlar onlardı ve çok fazla çalıştılar.
Öte yandan Hamrun Spartans Teknik Direktörü Giacomo Modica basın toplantısına katılmadı ve açıklama yapmadan stat'tan ayrıldı.
Haberlerimizi aktardık sevgili izleyenler. Bu haftalık bu kadar diyoruz. Pazartesi yine karşınızda olacağız.